yirmi dört Eylül Çarşamba günü itibarıyla Bitcoin yüz on üç bin yedi yüz, Ethereum'da dört bin iki yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bitcoin'in pazartesi günkü düşüşün ardından tekrardan yüz on üç bin dolara çıkması her ne kadar bizleri tatmin etmese de kısa vadede birkaç günde küçük de olsa bir yükseliş hareketi göstermesi güzel diye düşünüyorum. yüz on bir binin yüz on binin altına gitmesinden iyidir tabii ki ama şimdi bazı mesajlar da geliyor, yüz bin gelecek, doksan beş bin gelecek. Çok önemli değil. Neler gördük, neler yaşadık. Şurada altı yedi ay önce tarife krizinde yetmiş altı bin dolara kadar düştü Bitcoin, ta yüz yirmi binden. Tekrar da düşebilir. Sorun değil. Yani, e, bu anlamda tabii ki altcoin'leri biraz daha eritecektir ama yine de ben çok çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Hatta büyük yükselişler öncesinde bazen bu tür sert geri çekilmelerde olur. Alıştık artık. Yani moralimizin bozulmasına da bu konuda alıştık. Yapacak bir şey yok. Yani onu da düşünüp daha fazla moral bozmaya hiç gerek yok diye düşünüyorum ama olabilir. Niye olmasın? Yani tabii ki olacaktır. Bu da işin içinde ama artık yıl sonu geliyor ve yıl sonunda da genelde analistler olsun, yatırımcılar olsun, iş adamları olsun, e, yükseliş bekliyorlar ki birazdan aktaracağım. Bakalım şimdi altın tabii üç bin yedi yüz elli dolarda, çok küçük de olsa bir geri çekilme var altında. Dün çok hızlı çıkmıştı. Bugünkü bir geri çekilme normal bir geri çekilme diye düşünüyorum. Şimdi altınla ilgili de tabii mesajlar geliyor. Onu da belirtelim. E, şimdi ben altını çok da fazla yatırım olarak gören biri değilim. Yani ben zaten her şeye uzun vadeli bakan biriyim. Hani şöyle söyleyeyim, e, hani futbol maçlarında da hani kulüplerin, bizim kulüplerimizin daha çok uzun vadeli teknik direktörlerle çalışması, yani başarısızlık gününde de, başarılıyken herkes çalışır da başarısızlık günlerinde de uzun vadeli çalışması gerektiğini düşünen biriyim. Ne alaka diyeceksiniz. Uzun vade her zaman istikrar getirir. Uzun vade her zaman, ilk başta zor olsa da bazı şeyler her zaman sizin psikolojinizi, eğer yatırım yaptığınız varlık e, altı doluysa, güçlü bir varlıksa her zaman size kazanç getirir, psikolojinizi de e, güçlendirir. Bunu belirtelim. Yani futbolda da böyledir. Sen biraz daha altyapıya yatırım yaparsan, biraz daha kaliteli futbolcu bile değil, kaliteli insan yetiştirirsen, kaliteli insanları bünyende barındırırsan ve uzun vadeli çalışırsan, o zaman herkes birbirleriyle tabii ki daha iyi iletişim kuracağı için zaman geçtikçe daha iyi tanıyacağın, hele sporda. Sporda bu kesinlikle gereken bir şeydir. Uyum, istikrar. E bunlar olduğu zaman da başarılı olursun. Aslında bu hayatın birçok yerinde daha e, hayatın birçok yerinde geçerli olan bir kuraldır. Daha fazla insanların önünü açan bir durumdur. Yine futboldan örnek vermeden duramadık ama ben böyle bakarım. Şimdi altına da uzun vade bakmayacağınız sürece çok da fazla alım yapmanın mantığı yok diye düşünüyorum. Altın zaten e, Yani kısa vadeyi geçtim, uzun vadede de çok fazla bir getiri sağlamamış bir varlık. Yani yirmi yıldır, otuz yıldır almıyorsanız, yani babanızdan dedenizden belki kalmamışsa bu anlamda çok fazla bir getirisi de yok. Bugün yükseldi dediğimiz altın, yuvarlak hesap yapalım, üç bin sekiz yüz dolardı. Şimdi iki bin dolardı. Ben e, Ekim iki bin yirmi üçte o Hamas'ın İsrail'e yaptığı çok güzel bir örnek değil ama e, orada artmaya başladı. Ya da Rusya-Ukrayna savaşı. Zaten hep bu tür jeopolitik gerginlikler, savaşlar, büyük finans krizleri, burada bu tür olaylarda altın artar. E şimdi burada artmış. Yani iki senedir, üç senedir artıyor altın. Çok arttı, çok gitti dediğimiz altının yükselişi iki senedir yüzde yüz. Bu kadar. Ondan önce de, iki seneden önce de, beş sene önce, yedi sene önce yüzde üç yüz, yüzde beş yüz mü? Yo, bak bakıyorsun fiyatlara, buyurun grafikten bakın. Yani iki bin altıda, iki bin yedilerde bin iki yüz bin üç yüz dolarlarda, hatta biraz daha fazla bile olduğu olmuş. Yani yukarı çıkmış, aşağı inmiş, bin altı yüz bin yedi yüz dolarlar hep buralarda. Yani çok da büyük bir getirisi yok ama büyük kriz dönemlerinde hisse senetleri düştüğü zaman altınınızı bozup ucuz fiyattan hisse senetleri almak için ya da devalüasyon olduğu zaman, yani yine ucuz fiyattan aslında ülke parasını, hükümet parasını almak için, hükümet parası derken sadece biz değil tabii ki, öyle denir. Government money der Amerikalılar veya finansçılar, öyle diyelim. Bunu almak istediğinizde ucuz fiyattan sizi kurtarır. Krizlerde bir nefes verir size. Nefes almanızı sağlayan bir, nasıl diyelim, bir hayat e, boşluğudur. Bu kadar. Ben bunun dışında altının öyle çok da çıktığını zaten manipüle de ediliyor tabii ki. Kripto paralar da ediliyor. Bir şey demiyorum. Bitcoin biraz daha az manipüle ediliyor bence ama o yüzden altını ben öyle çok da büyük, aman Allah'ım hadi altına, hele şimdi. Hele şimdi altın ben hiç düşünmüyorum almayı açıkçası. Hiç de düşünmedim. Yani iki binden almamışsın. iki bin iki yüzlerden, iki bin dört yüz dolarlardan ons altından bahsediyorum. Almamışsın. Şimdi gidip üç bin söyleyemedim. üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz dolarlardan altın alacaksın. Ben yapmam. Yani buradan sonra mesela bir senede ne kadar gidecek altın? yüzde elli gitse dört bin dolar diyelim, yine yuvarlak hesap ki hani dört bin bile değil de hani yüzde elli gitse altı bin. altı bin olacak mı bir senede? yüzde elli getirecek mi? Ben hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla evet, güzel geliyor. Görüyoruz yani altın altın diye bütün ekonomi kanalları yine yükseldi, yine rekor kırdı. Rekor kırdı dediğin kaç?
Yani üç sene önce iki binden direkt olarak girmediğin sürece çok da büyük bir kazancı yok. Ya da dediğim gibi çok eski senelerden bir miras kalırsa tabii ki satmazsın. Tabii ki onu bir, e, ne, ne diyelim, kötü gün dostu. Öyle mi? Öyle, ama kötü gün dostu. Yani iyi günde senin yanında yer alacak bir kazanç getirecek bir varlık olduğunu ben zannetmiyorum. Birazdan bu konuyla ilgili, e, B O F A'nın da analizi var. Bakacağız. Bank of America. Şimdi, e, tabii ki pazartesi günü düşüşler geldi ve Amerika'daki kripto E T F'lerine de yansıdı. Hemen bakıyoruz. Dünkü işlem gününde Bitcoin Spot E T F'leri eksi yüz üç milyon dolardaydı. E, Ethereum Spot E T F'leri de yüz kırk milyon dolar eksideydi yine. Dünü de eksiyle kapattılar ama ondan önceki birkaç haftada zaten hep yeşildi, hep artıdaydı. Bu düzeltmeler normal diye düşünüyorum ama kurumsal alımlar Bitcoin'de de Ethereum'da da hatta Solana'da da devam ediyor. Onu belirtelim. Yani bu E T F'ler günlük bazda baktığınız zaman sizi yanıltabilir ama çok yanıltmasına bence izin vermeyin. Günün en önemli haberlerinden bir tanesi yine Amerika'dan tabii ki geldi. Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent'tan geldi. Bessent Powell'ı eleştirdi. Fox Business'a verdiği röportajda bakalım neler demiş. Çok çok önemli açıklamaları var. En önemlisi bence şu: parasal genişleme dönemine giriyoruz. Açık ve net şekilde Bessent diyor ki parasal genişleme başlıyor. Bu çok güzel. Politikacıların da bu minvalde açıklamalar yapmaları çok ama çok olumlu. İstihdam revizyonları bir şeylerin yanlış gittiğini zaten gösterdi. Hani o dün de bahsettiğim tarım dışı istihdamda yüz kırk dokuz binden eksi on binlere giden revizyonlardan bahsediyor. Powell bu noktadan yüz yüz elli baz puanlık bir indirim işareti vermeliydi. Neden böyle bir işaret vermedi anlamadım, şaşırdım diyor ve en azından nötr seviyeye inmeliyiz diyor Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent ki Fed'de de işler karışık. Yani Trump hükümeti dün de söylediğim gibi ekonomistlerin de Amerika'da özellikle tartıştığı gibi Fed'i, e, ele geçirmeye çalışıyor. Fed'e müdahale etmek istiyor Trump hükümeti. Bunu Bessent'la yapmaya çalışıyor. E, Ticaret Bakanı'yla yapmaya çalışıyor. Diğer, e, kurumların başındaki kendi atadığı kişilerle yapmaya çalışıyor ama bunu yapmaya çalışıyor ki bir Fed üyesi de guvernör biliyorsunuz Lisa Cook, onun da, e, davası devam ediyor. Yani atmak istiyorlar kadını, atamıyorlar. Mahkeme diyor ki tabii güçler ayrılığı, hep söylüyoruz. Güçler ayrılığı çok önemli. E, mahkemede diyor ki öyle istediğin gibi kafana göre atamazsın Trump efendi diyor mahkemede. Dolayısıyla o dava devam ediyor ama bir kere eğer Lisa Cook, inşallah da olmaz bence. Bakın ben hani, e, Trump'a tabii güvenmiyoruz. Yani güvenilecek biri değil. Politikacılar güvenilecek biri değil. Trump gibi tüccar kafalı biri yani politikaya geçip bunları yapıyorsa, e, düşünün neler yapar da Şunu söylemeye çalışıyorum. İnşallah yapamaz ama eğer Lisa Cook'u görevden almayı başarır, Fed'in dışına atarlarsa bu diğer Fed üyeleri için de bazı kapıların açılması anlamına gelebilir. O kapı bir kere açıldı mı ondan sonra giren çıkan belli olmaz Fed'e ve çok bambaşka yönlere gidebilir. Ha, ilk etapta fiyatlara tabii olumlu yansıyabilir ama e, önümüzdeki dönemlerde çok daha olumsuz durumların yaşanması da aşikar olur. Onu da belirtelim. Yani bu şekilde gitmesi bence daha iyi. Ya hatta Ekim'de faiz indirimi yapmasınlar, Kasım'da belki yirmi beş yapsınlar. Sorun değil. Biraz daha geciksin, sistem otursun, sonra gümbür gümbür gelsin. Ya ben gümbür gümbür bir faiz indirimi açıkçası istemem. Yapmasın, bekletsin, bırakın bekletsin. Yani daha sonra gelir o yükselişler. Yani enflasyon düşsün ki daha sağlam gelsin. Çünkü hala ikna edemiyor. Bakın enflasyon tekrardan yüzde üçe çıktı Amerika'da. Neyse, bunları önümüzdeki günlerde konuşacağız. Michael Saylor da C N B C yayınına katıldı ve Bitcoin'de sene sonuna doğru yükseliş bekliyorum dedi. Bu anlamda yükseliş bekleyen sene sonuna doğru bir başka kurum diyelim. O da dünyanın en büyük bankalarından biri olan Bank of America. Kripto paralar konusunda değil ama yine kripto ile ciddi şekilde korele olan hisse senetleri piyasaları konusunda bir analiz yayımladılar ve, e, şunu dediler: dördüncü çeyrek genelde en iyi çeyrektir. Tüm büyük endeksler pozitif getiri sağlar. Daha çok teknoloji hisselerinin arttığı görülür. Buradan kripto içinde dördüncü çeyreğin olumlu geçmesini beklediklerini düşünebiliriz. Böyle söylemiyorlar ama bunu, e, beklediklerini de çıkarabiliriz. Emlak ve enerji de geride kalır diyor Bank of America. E, zaten dördüncü çeyrek geçen sene de çok iyi geçmişti. Bu sene de belli ki faiz indirimlerinin etkisiyle ve gelecekteki muhtemel faiz indirimlerinin de önden fiyatlanmasıyla biraz daha iyi geçecek ama arada tabii ki hep söylüyorum, toprak yola girebiliriz, çamura saplanabiliriz ama yol hep ileri bu anlamda. Önümüzdeki dönemin ben fiyatlar anlamında hele iki bin yirmi altının sonuna doğru iki bin yirmi yedinin başı çok daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Zor biliyorum, bunları söylediği zaman hep geleceğe atıyorsun, geleceğe atmak çok kolay, gelecek hakkında tahminde bulunmak çok kolay diye sen bize işte bir ay sonrasını söyle, üç hafta sonrasını söyle diyenler oluyor. Onlara da hak veriyorum, tepki de göstermiyorum ama yani bu boş bir umut değil. Gerçekten hani beklentilerim olduğu için. Bunu daha önce de söyledim. Madde madde hatta açıklamıştım. Amerika'nın iki yüz ellinci yılı iki bin yirmi altı. Bunun iki yüz ellinci yılda Trump ve hükümeti kötü giden bir ekonomi, kötü giden piyasalar, kötü giden yani Amerikan sorumluluğunda, çünkü kendilerini dünyanın yöneticisi olarak gördükleri için Amerikan sorumluluğundaki dünyanın, bunu tırnak içinde söylüyorum, onlar öyle gördüğü için E, kriz yaşayan bir dünya olmasını istemezler. Kongre seçimleri var ayrıca. Bırakın iki yüz ellinci yılı. Hadi o yorum. Ama önemlidir. Yani biz geçen sene yüzüncü yılda neler yaptık? Onlar iki yüz ellinci yılda zaten ekonomidir, S and P beş yüzdür, Nasdaq'tır, bunlara, e, yönelecekler, eğilecekler. İstemeyeceklerdir kötü gitmesini. İlişkilerin kötü gitmesini istemeyeceklerdir. Birçok sorunun özellikle Orta Doğu'da, özellikle Rusya, Ukrayna'da çözülmesini isteyeceklerdir. E, kongre seçimleri geliyor. Bunları çözemeyen bir Trump, gittikçe kriz yaratan bir Trump, e, garip garip hareketler yapan, şımarık şımarık açıklamalar yapan, işte ben dün de öyle dedi ya Birleşmiş Milletler Konferansı'nda, ben çok iyi tahmin ederim, çok iyi bir politikacıyımdır, iyi bir yöneticiyimdir gibi saçma sapan kendini öven açıklamalar yapıyor. Yani bu özgüven değil bunun adı. E şimdi bunları yapan birinin artık demokratlardan da oy alması zaten imkansız hale gelecek. Zaten Amerika'da siyahla beyaz gibi artık burun buruna geldi şeyler, demokratlarla cumhuriyetçiler, ama kongre seçimlerini kaybetmek istemeyecektir. Temsilciler Meclisi ve Senato orada duruyor. Yani bunu kaybeden başkan olarak tarihe geçmek istemeyecektir. Ki bundan sonraki seçimde aday olmayacağım dedi ama aday olursa da böyle bir ortamda tabii ki kaybeder. Aday olursa kaybeden adam olmak istemeyecektir. Onun dışında da aday olmayacaksa da bir sonraki cumhuriyetçi adayın önünü tıkayan, aslında onu zor bir duruma düşür, düşüren bir konumda olmak ve öyle anılmak istemeyecektir. Bunları istemeyen bir başkanın da ben açıkçası önümüzdeki aylarda çok daha oturaklı, çok daha düzgün bir profil sergilemesini ve ekonomiyi daha iyi hale getirmesini bekliyorum. Onun için şimdi biraz zor günler ama daha sonra kolay günler gelecektir diye düşünüyorum. Bunlar benim fikirlerim. Yani katılmıyorsanız tabii ki size de saygı duyuyorum. Zaten hep, hep söylüyorum, yani yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Ee, sürekli tartışıyorum da sizle açık açık aktif şekilde. Ama e, dediğim gibi ben önümüzdeki yıldan bunları bekliyorum. Olumlu geçeceğini, önümüzdeki yılla beraber iki bin yirmi yedinin de bir bölümünün olumlu geçeceğini ben açıkçası düşünüyorum. Bunun da polyannacılık olduğunu da hiç ama hiç düşünmüyorum. Ama tabii ki bunlar tamamen yanılabileceğim şahsi fikirlerim. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.